Bilgin Olsun kanalından herkese selam. Tufandan sonra Nuh'un gemisinin oturduğu sanılan yer Büyük Ağrı Dağı'dır. Bu konuda kutsal kitaplarda çeşitli bilgiler bulunmaktadır. Milattan sonra yetmiş yılında Josephus'un yazdığı bir yazıda Nuh'un gemisine ait kalıntıların görünür ve ulaşılabilir olduğuna ilişkin bize ikinci elden kaynaklar vermektedir. bin sekiz yüzlü yıllara ait çeşitli araştırmalar hep gemiye ait parçaların görüldüğü, hatta bulunduğu doğrultusundadır. Birinci Dünya Savaşı sırasında bir Rus pilotun Ağrı Dağı üzerinde uçarken gördüğünü söylediği gemi kalıntısı, bunu doğrulamak için İkinci Dünya Savaşı sırasında yapılan ikinci uçuş ve gene aynı bilgiler aktarılması efsaneyi sürekli gündemde tutmuştur. Videomuzun devamına geçmeden önce kanalımıza abone değilsen abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi ihmal etmeyin. Hadi devam edelim. Musa peygamber tarafından yazıldığı söylenen eski ahit yani Tevrat'ın beş kitabından ilki olan Tekvin'de Ararat adı ilk kez şu şekilde geçmektedir. Ve gemi yedinci ayda ayın on yedinci gününde Ararat dağları üzerinde oturdu. Kur'an-ı Kerim'in Hud suresinde ise geminin Cudi Dağı'na oturduğu bildirilmektedir. Ey arz, suyunu yut ve ey gök, sen de suyunu tut denildi. Sular çekildi, işte tam olup bitti. Gemi Cudi'ye oturdu. Bugün de Cudi Dağı yöresinde Nuh ve gemisiyle ilgili inançlar ve bir kültür bulunmaktadır. Sümer destanlarından olan Gılgamış'ta milattan önce beş bin yıllarında yaşandığı belirtilen bu tufan ve Nuh'un gemisi olayı detaylı olarak anlatılmaktadır. Bu destana göre Nisip Dağı'na yani Nisir Dağı'na oturmuştur. Nisip Dağı'nın neresi olduğu tam belli değildir. Cudi Dağı Şırnak ile Silopi arasında iki bin yüz on dört metre yüksekliğinde bir dağdır. Yakınında bulunan Nusaybin ilçesinin eski adı ise Nisip'tir. İsim benzerliğine bakılarak bu dağın Cudi olabileceği tahmin edilmektedir. Ancak Nisir'in Urartu bölgesinde bir dağ olduğu akla yakın gelmektedir. Görüldüğü gibi Nuh'un gemisinin hangi dağa oturduğu kesin olarak bilinmemektedir. Nuh tufanından sonra Nuh'un gemisi Ağrı Dağı'nda aranır olmuştur. Bir ara zirveye yakın bölümlerde bulunan tahta parçaları heyecana neden olmuş ancak bunların geçen yüzyılda Ruslar tarafından kurulan bir teodolit taban parçaları olduğu anlaşılınca durum normale dönmüştür. Çeşitli gözlemcilerin aktardığına göre bin dokuz yüz seksen üç yılında gemiyi aramaya gelen dağcılardan Amerikalı Dyke, geminin yeniden ve ona bulacağından o kadar emindir ki gemiyi bulduğunda dağ ayakkabıları ile içeri girip zarar vermemek istemediği için yanına lastik ayakkabılarını da alarak aramaya gitmiştir. Bütün bu aramalar sonunda bugüne kadar alınmış somut bir sonuç yoktur ya da bizden saklanıyordur.